Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Kültür Park'ta gençlerle bir araya gelerek sosyal ve sportif aktiviteler gerçekleştirdi.
Yaşanan Covid on dokuz salgını nedeniyle normalleşme sürecine girilen bugünlerde gençlerin bilişsel, sosyal ve fiziksel gelişimini desteklemek için Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Kültür Park'ta gençlerle bir araya gelerek sosyal ve sportif aktiviteler gerçekleştirdi. Aktivitelere katılan gençler yaşanılan Covid on dokuz salgını nedeniyle uzun süredir evde oturduklarından dolayı çok sıkıldıklarını, yapılan bu aktivitelerden çok memnun olduklarını ifade ederek Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne teşekkür ettiler. Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren, normalleşme sürecine girdiğimiz bugünlerde geleceğimizin teminatı olan gençlerimiz için açık havada yapmış olduğumuz aktivite gerek gençlerimizin bilişsel, sosyal ve fiziksel gelişimlerine katkıda bulunmak, gerekse gençlerimizin spor yapmaları için farkındalık oluşturmak açısından güzel bir etkinlik oldu. Öte yandan bu tür etkinliklerimiz alınacak tedbirler kapsamında devam edecektir, dedi.